Jeep Efsane Gebze Plaza'dan herkese merhabalar. Satış danışmanı Orçin ben. Bugün sizlerle %100 elektrikli Jeep Avenger aracımızı hep birlikte inceleyeceğiz. Jeep'in ikonik kişiliğini yansıtan yedili ön ızgarası, kendine özgü 18 inç alaşım jantlar, 360 gövde koruması, eller serbest elektrikli bagaj kapağı ve 380 litrelik bagaj hacmine sahiptir. Ön ve arka full led farları Avenger'ı ilk bakışta tanınır hale getirir. İç tasarımında %100 dijital gösterge paneli ve Uconnect bilgi eğlence sistemi, kablosuz şarj pedinizle akıllı telefonunuzu kolayca bağlayabilir ve şarj edebilirsiniz. Özel sarı ve siyah renk düzenindeki sıcak ve rahat koltuklar, ön panelin sarı vurguları ve çok renkli ambiyans ışıkları sayesinde yolculuklarınızın akışını takip edin. Yokuş iniş kontrol teknolojisi her türlü hava koşuluna uyum sağlamanıza olanak tanır. Siz değerli müşterilerimiz de Jeep Avenger Summit modelimizi daha yakından incelemek, test etmek ve Mart ayına özel kampanyalarımızdan faydalanabilmek için Gebze'de bulunan Efsane Showroom'umuza davetlisiniz. İyi günler dileriz.